Şimdi ne yapıyorlar? Hindistan'ı yanlarına çekmek için Hindistan'dan Avrupa'ya bir hat kurmaya çalışıyorlar. Hayali şeyler bunlar. O Hindistan'ı geçen bir Amerika'da bir profesör konuşuyor. İngiltere Başbakanı Hintli olduğu için açıklama yapmış. Benim Hindistan'da yatırımlarım var. Hindistan önemlidir. Yahu derdi o değil ki. Bak o profesör anlamamış. Amerikan gözüyle bakıyor. Hindistan'ı Rusya ile arasını germek için yapıyorlar. Onların derdi başka.
Ve Çin'le.
Yani Hindistan'ın Çin'le, Rusya'yla değil, Çin'le.
Zaten gergin Çin.
Hindistan'ın Çin'le. Hindistan'a baskı yapıyorlar. Rusya'dan petrol alma, doğalgaz alma. Hindistan alacağım diyor.
Rejiden rica etsek e, Hindistan Avrupa koridoru ile ilgili bir haritamız var. Daha doğrusu
Ya bizim haritayı ne yaptılar? Bunu ne kaybettiler?
haritamız hazır hocam, istemedik diye gelmedi.
Yok yok, nasıl istemedik bu Müslüman adamlar? Bu haritamız burada olacak. Millet de görsün haritayı.
Ee, bizim klasik harita yerine evet bu haritayı bir ekrana da e, getirelim, izleyicilerimiz görsün.
Şimdi bunu bakın nereden gidiyor? Ya kardeşim Hindi.
Mavi olan yeni G yirmide ilan edilen koridor.
Şimdi, şimdi Hindistan'dan denizden Körfez'e gidecek. Körfez'den Arap Yarımadası'nı geçecek. Akdeniz'den denizden Yunanistan'a gidecek. Ya bu bunu kim yapar ya? Bu mümkün müdür? Hindistan'a olta atıyorlar. Oltayı da yıllar önce ne dedik biz? Bir iki yıl önce İngiltere'nin başına, Amerika'nın başına Hintlileri getiriyorlar. Ee, Hindistan'ı Çin'le arasını, çünkü zaten Hindistan'da bir Çin düşmanlığı var içeride. Yani Savunma Bakanlığı'nda var. Hindistan Savunma Bakanlığı'nda var. E, onu kullanmak için. Şimdi Hindistan e, bakıyor ki ben üretim merkezi haline gelmeye başladım. Ama Hindistan'da demokrasi diyorlar tabii. Yani üç yüz milyon Müslüman insan değil. üç yüz milyon insan var orada Hintli. Onlar onlar hiç onlar zaten hayvandan da aşağıda. Çünkü onlar dokunulmaz sınıfında. Yollarda yatanlar var. Hindistan'a gidenler bilirler. Ee, şimdi bunu yapacak bir dünyada akılsız bir iş adamı yok. Yani bir finans sistemi yok. Bir, bir, bunu finanse edecek bir sistem yok. Ya asıl yer Türkiye üzerinden gidecek olan yerdir. Rusya üzerini kapattılar. Rusya üzerinden giden yol da önemli. Ama Baltık Denizi'ni bombaladılar, ettiler, kapattılar onu. Ama burada en doğru yol Türkiye üzerinden gidecek yoldur.
Kır, kırmızı olan kuşak ve yol girişimi bu Çin'in e, ortaya koyduğu girişim.
Ama ya Çin Türkiye üzerini seçmişti. Bir ara Türkiye'den gitmeye başladı. Çin'den geldi. sekiz yüz metre boyunda, bir kilometre boyunda vagonlar. Bizim yer altından Avrasya'dan, o şey Avrasya diyorum, o Marmaray'dan geçiyor.
Marmara.
on altı günde gidiyordu şey Almanya'ya. Şimdi kırk dört kırk beş günde denizden gidiyor. Şimdi bu Hindistan'dan yapacaklar. Ya bu mümkün değildir. Hindistan henüz daha üretim merkezi olmadı. Dünyada artık üretim merkezi Çin'dir. Çin ve onunla bağlantılı çevre. Bunsuz yapamazsınız. Bunu Kissinger söyledi. Kissinger dedi ki şu Ukrayna savaşını bitirin. Burada Batı kab- kabahatlidir. Kissinger'ı öyle bir sıkıştırdılar ki en sonunda dedi ki ya biz Ukrayna'yı artık zamanı geldi NATO'ya alalım. İsteyerek söylemedi ki bunu. Adam yüz iki yaşında, her taraftan eleştiri gelmeye başladı.
Şimdi burada e, bugün Birleşmiş Milletler'de e, Zelenski açıklama yapıyor. E, biz diyor bu Güvenlik Konseyi'ni lağvedelim, yeniden kuralım. Onun derdi Rusya'yı çıkarmak. Ona Amerika aklı veriyor ona. Onun aklı ona yetmez. Ona Amerika aklı veriyor. Ama unutmayalım, Amerika geldi Rusya'yı tekrar kuşatmak için Ermenistan'la tatbikat yapıyor. Ama bu Ermenistan tatbikat yapması Ukra- Azerbaycan'ın işine yaradı. Niye Azerbaycan'ın işine yaradı?
Burada Aliyev, Aliyev çok iyi kullandı bu durumu. Tam Rusya'nın Ermenistan'a...
Ya Aliyev kullandı ve şeyin çok işine yaradı Azerbaycan'ın. Çünkü Karabağ bölgesinde silahlı Ermeni gruplar var, çeteler var. Bunları bir türlü tasfiye edemiyorlar. Bu fırsat doğurdu. Onlar da acemilik yapıp altı tane Azeri polisini öldürdüler. Bu bir hak yarattı, doğurdu Azerbaycan açısından. Ee, Rusya da dedi ki Ermenistan'a, kardeşim sen Amerika ile tatbikat yapıyorsun, devam et. En de sonunda ne oldu? Azerbaycan'ın taleplerini kabul etti Erivan. Hı hı. Her zaman söylüyorum. Ta doksan senesinde ben yazmıştım. Türkiye'nin Kafkasya politikası. Bana dediler ki Kafkasya'da bir şey yok. Bu yeni çöküyor burası. Siz dedim Kafkasya'yı unutmayın. Buraya Amerika girecek. O Amerika buraya girecek İngiltere ile beraber. Buradan İngiltere kovulmuştur. İngiltere Amerika'yı kışkırtıyor sen buraya gir diye. Buraya Rusya izin vermeden kimse giremez.
Hocam şunu da sormak istiyoruz ama şimdi Ermenistan, A B D Ermenistan'da tatbikat yapmadan önce her yıl Gürcistan'da yaptığı bir tatbikat vardı. Buraya Türkiye de katılıyordu.
Ama tabii Gürcistan'da o, onu NATO'yu alacağız diye hazırlık yapıyorlar. Gürcistan yaptı onların, ne oldu? Yarısı gitti. Abaza gitti. E şimdi e, Gürcistan'da e, şey var, e, Saakaşvili. Saakaşvili darbe yapmak için uğraşıyor. Saakaşvili Amerikan adam biliyorsunuz. Kovulmuştu buradan. E, Ukrayna'ya gitmişti. Orada o da sıra bir dönem valilik yaptı. Oradan da kaçtı geldi tekrar Gürcistan'a. Attılar hapse. Onun taraftarları darbe yapmaya uğraşıyor. Yeni bir darbe için. Ya e, Gürcistan'a darbe yapsan ne olacak? Ya burada darbe yaparsın. Gürcistan'ın başka bir yarısı gider. Amerikan darbesi olursa olacak tabii. Burada en iyi politikayı Bakü izliyor. Denge politikası izliyor. Bakü, şimdi Türkiye ile çok iyi ilişkileri var. Rusya ile ilişkileri var. Putin de Aliyev'le çok iyi anlaşıyor. Yani dua edelim Tayyip Bey de Aliyev, şey, Putin'le iyi anlaşıyor. O bizim için bir şanstır. Yani Putin Türkiye için bir şanstır. Yoksa e, Suriye'nin kuzeyine bakın, kuzey doğusuna. O mavi olan e, Fırat'tır. Fırat'ın doğusu. Orası gitmiş. Onlar o bölgeyi bin dokuz yüz on dokuzda İngilizlerin planlarında olan boru hattını o bölgeden geçirip denize ineceklerdi. Fakat Rusya'da takıldılar. Türkiye'den buna teşne olan bazı gruplar da vardı. Davutoğlu falan onların içindeydi.
Onların planları tutmadı. Ama Rusya Suriye'nin petrol ve doğalgazına el koydu maalesef. Ama orada şimdi herhalde bir herhalde A B D, Rusya diyorum.
A B D.
Rusya'nın sayesinde denize çıkması engellendi. Tayyip Bey de Rusya ile işbirliği yaptı.
Hocam tamam da bu Gürcistan'la tatbikatta ilk kez Türkiye toprakları da kullanıldı.
O, o kaçınılmaz çünkü NATO üyesisin bak hocam.
Ve
Şimdi bunları konuşuyoruz da Türkiye şimdi soruyorlar Tayyip Bey'e. E, işte Rusya'ya güveniyor musun? Batı'ya güvendiğim kadar güveniyorum diyor Rusya'da. Ne diyecek? Yani şimdi ona diyorlar ki sen Rusya'ya güvenmiyorum de.
hı hı.
Yani bu bu diye bunu demedi.
Demedi.
Bu önemli bir şeydir. Sen şimdi bu İnönü dönemi değildir, İkinci Dünya Savaşı dönemi. İnönü hiç pakta üye değil. Sen şimdi NATO paktına üyesin. Senin generallerin önemli bir kısmı Amerika deyip ağlıyorlar. Hapiste. E sen şimdi bunları dikkate alacaksın. Öyle sen e, yani Türkiye'ye bakın. Ne diyor bu raporda? Türkiye diyor Rusya'ya la ilişkilerini sürdürüyor diyor. Bütün NATO ülkeleri, Avrupa ülkeleri, Amerika'ya bağlı bütün ülkeler Rusya'ya cephe almış. Türkiye hala ilişkilerini sürdürüyor diyor.
Rusya'ya zaman, İsveç'i NATO'ya üye yapmayarak Rusya'ya zaman kazandırıyor diyor raporda.
Ya hocam yani Türkiye kolay değildir yani bunu yapması.
Hı hı.
Yani Türkiye İnönü'nün tamam İnönü'nün dönemini karşılaştırıyorlar ama İnönü döneminde Türkiye bir pakta üye değil. Ama şimdi sen elli ikiden beri üye olduğun bir pakt var. Askeri pakt. Ha bu senin aleyhine çalışmış. Senin aleyhine Zekeriya Aksakal ne diyor? NATO bize zarar verdi diyor. Yalnız o demiyor ki biz dördüncü orduyu niye kurduk? E, Amerika'ya güvenmediğimiz için kurduk dördüncü orduyu biz. Şimdi bildiğim kadarıyla dördüncü ordunun adı var, kendisi var mı bilmiyorum. Yani Ege orduyu biz niye kurduk? Düşmanlık batıdan geliyor. Tehdit batıdan geliyor diye. Yani bu, bu sıradan bir şey değildir yani. Dördüncü orduyu kurmak, Ege ordusunu kurmak sıradan bir şey değildir. Batıya güvenmiyoruz demektir bu. Ama bunları yapmak kolay değil. Sen bir pakta üyesin.
Hocam Putin'e Batı'ya güvendiğim kadar Rusya'ya güveniyorum dedi Sayın Cumhurbaşkanı P B S televizyonuna verdiği mülakatta. Hatta orada şunu da söylüyor, A B kapısında beni elli yıl bekleten Rusya mı? Değil ki diyor. Bunu da ifade ediyor.
Ya Tayyip Bey'i bir rahat bıraksalar, kağıda bakmadan konuşursa var ya çok güzel şeyler söylüyor.
A-
Ama o kağıt, ama gene de o Birleşmiş Milletler'de konuşmasını hazırlayan ekip güzel bir hazırlama yapmış.
Evet. Ancak Birleşmiş Milletler konuşmasının öncesinde e, düşünce kuruluşlarıyla ve başka yerlerde birkaç konuşması var. E, hepsinde mesela şunu söylüyor, e, Avrupa Birliği ile e, işte ilişkilerimizin iyi olacağını temenni ediyoruz. E, Biden'la sorunları aştık.
Ya onu niye ya onu, onu, onu niye söylüyor?
Mesela sürekli bunu söylüyor.
Avrupa Birliği diye bir şey kalmamış.
Hı hı.
Tayyip Bey bunu biliyor. Bugün Bahçeli açıklama yapıyor.
Evet.
Avrupa ile bizim işimiz yok diyor. Avrupa Birliği ile. E, İngiltere Avrupa Birliği'nde değil, ne yapalım şimdi?
Mesela
Ama onları söylemek zorunda. Çünkü bunlara, şu saldırılara bak ya. Şu belge ya bu tam açık düşmanlık yani Vers, şeye Almanya'ya Versay'da yapılan dayatmalar gibi dayatma yapmış Türkiye'ye.
e, söylemek zorunda diyorsunuz bunları.
Onu o, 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 orada denge o, o, ne yapacak? Başka ne, ne diyebilir? Yani şunu söylemek bile, Avrupa'ya güvendiğim kadar Rusya'ya güveniyorum demek bile büyük büyük bir şey ya.
Şunu şunu söylüyor hocam müsaadenizle. E, içinde bulun düşünce kuruluşlarıyla yaptığı toplantıda içinde bulunduğumuz kritik dönemde Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerinin yeniden canlandırılması için bir fırsat penceresi açıldığını görüyoruz diyor. Ama ya bundan yirmi dört saat önce havaalanındayken diyor ki Avrupa e, Birliği şeyi kapanmıştır bizim için. Öyle gözüküyor diyor.
Ya aslında mesajı verdi bu rapordan sonra.
Hı.
Ama orada o öyle konuşacak. Biden'la. Biden seninle görüşmüyor. Yani bu belli yani. Biden seninle görüşmemesi demek sen düşmanca tavır içinde. Ama ne diyecek? Amerika'dasın.
Ayakta görüştük diyor.
Ama ayakta görüştü. İşte Biden'la biz ilişkilerimiz iyi gidiyor. Ne diyecek hocam? Herkes biliyor ki Türkiye'nin Amerika ile, Amerika'nın kimseyle ilişkileri iyi değil.
Peki hocam şunu,
Amerika'nın kendi içinde sorun var. Finans kapital Amerika'yı mahvediyor.
hocam otuz üç trilyon dolar e, milli borçlanması olmuş. Tarihi rekorunu kırmış.
Tamam işte o borçlanmayı yapan ekipler diyorlar ki para bizde, Amerika'da bizim elimizde.
Hı hı.
İngiltere'de diyor ki e, para onların elinde, İngiltere'yi batırır bunlar. Yani City'yi, Londra'daki finans merkezini Polonya'ya taşıyabilir Amerika. Der ki bütün gemi sigortalarını artık Polonya'da yapacaksınız. Bütün paralar Polonya üzerinden gidecek. Ne yapabilir İngiltere? Batar. Zaten İngiltere'de yoksulluk artmış. Şimdi bugün açıklama yapıyorlar. Çok büyük, yüzde on bire yaklaşmış şey e, enflasyon. Bugün açıklama yapıyor İngiltere'de e, bakanlık yüzde yedi civarına düştü. Nasıl? Bir haftaya mı düştü? Bir haftaya düşer mi bu? Ama İngiltere'dekilere sorarsanız ne diyorlar? Süt fiyatları bile artmış. İngiltere'de süt fiyatları artmaz. Çünkü İngiltere bunları destekler. Yani çünkü herkese sütü çok ucuza verir. Çocuklar iyi beslensin diye. Ama süt fiyatları da artmış. İngiliz arkadaşlar var diyorlar ki yahu diyorlar orada beyaz peynir yok, kaşar peynir var. Ya iki sterline aldığım beyaz peyniri şimdi dört sterline alıyorum. Enflasyon nedir buna göre? Yüzde yüz. Yani orada da bizim gibi bir şey var herhalde. Bizde bir kurum var ya enflasyonu şimdi doğru dürüst gösteriyorlar da bir ara TÜİK eskiden şey gösteriyordu.
TÜİK.
Yüzde elli ise yüzde on diyordu. Şimdi ama e, bu serbest ekonomistler var. Onlar e, TÜİK, TÜİK'in altında kalmış. Bir <laughs> aylık enflasyon TÜİK'in altında kalmış. İlginç. Bir de Türkiye'de bu e, sağlık meselesinde burada